Merhabalar, Sakarya Akgün Yetkili Servisinden servis teknik uzmanı Caner ben. Bugün sizlere Fiat marka araçlarımızda bakım ve motor seçeneklerinden bahsedeceğim. Bu aracımız bir altı dizel otomatik en fullüdür ve final motordur. Ee, bir altı araçlarımız periyodik bakımları yirmi binde bir olur. Tüm filtreleriyle beraber değişimi olur. Şöyle sizlere göstereyim. Hava filtresi bir aracın hava emiş sisteminde bulunan ve motora temiz hava sağlamak için tasarlanmış bir filtre türüdür. Yakıt filtremiz yakıt içerisinde oluşabilecek katı parçacıkları süzme işlevi görür. Yağ çubuğumuzun seviye yeri, şöyle göstereyim sizlere. Şu tırtığın bittiği yer aracımızın olması gerektiği yağ seviyesi değeridir. Siz değerli takipçilerimiz için bir dört Fiorino aracımızı da tanıtmak istedik. bir dört Fiorino araçlarımız genel olarak fabrika çıkışlı L P G'li oluyor ve bu araçlara uyumlu L P G oluyor. bir dört Fiorino araçlarımız yirmi binde bir bakım oluyor. Bu bakım içeriğinde tüm filtreler dahil değişim sağlanılıyor. Motor yağı, yağ filtresi, hava filtresi ve polen filtresi olarak periyodik bakımı gerçekleşmiş oluyor. Sizler için Egea bir dört aracımızı da getirdik tanıtımını yapmak için. Egea bir dört araçlarımız on binde bir bakım olur. on binde olan bakımlarında yağ, yağ filtresi ve hava filtresi değişimi sağlanır. yirmi bin olan, yani çift rakam olan sayılarda yağ, yağ filtresi, hava filtresi ve polen filtresi değişir. kırk bin bakımlarda ise bujilerle beraber tüm filtreler değişim sağlanır. Değerli Fiat kullanıcılarımız, sizler de aracınızın uygun olan bakım ve onarımı için Sakarya Akgün yetkili servisimize bekleriz.